Ndombele ve e, Sanchez'i konuşabiliriz. Tabii ki iki transfer de aynı günde geldi, açıklandı ve ım, uzun süredir beklenen bir orta saha transferi vardı ve seninle aslında konuştuğumuzda sen bu uzun süredir beklenen transferlerin başında olarak Ndombele olduğunu düşündüğünü söylüyordun hep. E, aslında bir nevi o transfer de gerçekleşmiş oldu. Neler söylersin bu iki transfer hakkında?
Allah sıcak saatleri artık biraz geride bıraktık Ceren. Biz de yani bir nebze olsun rahatladık çünkü gerçekten orta saha konusu işte Mayıs ayından beri, yani daha lig bitmeden biz orta saha transferini konuşmaya başlamıştık. Çünkü Galatasaray'ın orada hem sayısal olarak hem kaliteyi arttırmak adına bir ihtiyacı olduğu belliydi. Yani <clears throat> ilk belki de yani sezon bittiğinde yapılacak ilk transfer neresi desek bir sol bek, bir de orta sahanın merkezine oyuncu, bir ya da iki oyuncu düşüncesi vardı. Yani bu tabii sol bek direkt, direkt olarak kampa geldi. Angelino direkt olarak kampa geldi. Ama orta saha transferi son güne kadar merakla beklendi. Hatta son saatlerde bile çok sıcak gelişmeler oldu. İstiyorsan bir onunla başlayalım. Özellikle Vecino konusu. Yani pazar akşamı itibariyle Galatasaray Vecino transferini bitirmişti. Gece geç saatlerde bu iş noktalandı ve artık son pürüzler konuşuluyor. Yarın oyuncu İstanbul'a gelecek diye en yetkili ağızlardan hepsinden bütün gazetecilerin teyit aldığı bir ortam vardı. Şimdi konuşulan şey şu. Bu transfer sosyal medya tepkisi yüzünden mi iptal edildi, Ndombele'ye yönelindi, yoksa bir diğer durumsa işte Lazio'nun son anda pürüz çıkardığı ya da işte Maurizio Sarri'nin oyuncuyla devam etmek istediği yönünde. Bir kere bilgi olarak şunu net olarak söyleyeyim. Ben o akşam da Vecino transferinin olduğunu, Galatasaray'ın oyuncuyu kadrosuna kattığını haberleştirirken, yayına bağlanırken şunu söylemiştim. Şimdi konu değişti, Ndombele geldi diye söylediğimizi değiştirecek durumumuz yok. O günkü bilgi neydi? Galatasaray Vecino ile iki hafta önce anlaşmıştı. Bize söylenen en yetkili ağızlardan net olarak birebir aldığımız bilgi, hiçbir şüpheye yer bırakmayan birebir ağızdan duyduğumuz bilgi bu. Vecino ile Galatasaray iki hafta önce anlaştı. O günden iki hafta önce ve sonrasında tabii ki şimdi yönetim de farkında. Sezon boyunca, transfer sezonu boyunca beklenti çok fazla yükseldi. Çok çok önemli isimleri biz burada telaffuz ettik. Son olarak işte Sofyan Amrabat ismi vardı. Emir Pierre Højbjerg ismi vardı. Bayern Münih'ten Gravenberch'i konuştuk. Yani bu tip, bu profilde oyuncular telaffuz edildikten sonra Vecino isminin taraftarı yüzde yüz, en azından ismiyle yüzde yüz tatmin etmeyeceğinin yönetimde farkındaydı. O yüzden bu anlaşma sağlandıktan sonra biraz bu oyuncu geri planda tutuldu ve son ana kadar tıpkı geçen sene işte Mauro Icardi'de olduğu gibi, Milot Rashica'da olduğu gibi son ana kadar çıkabilecek fırsatlar ve Piyasadaki en üst düzey, artık geride kalan en üst düzey isimlerle ilgili durum takip edildi. İşte son olarak mesela Sofyan Amrabat için son güne kadar bekledi Galatasaray ama orada zaten oyuncu en baştan beri Manchester United'ı bekliyordu. Hatta şu detayı vereyim, bilgi olarak şunu paylaşalım. Manchester United'ın finansal fair play ile ilgili bazı düzenlemeleri yapması gerekiyordu Amrabat'ı alabilmek için. Hatta zaten o yüzden işte on milyon euro kiralama bedeli, yirmi beş milyon euro bonservis gibi bir rakamla transfer edildi. Son ana kadar onu beklediler ve Amrabat Manchester United'a gitti. Belli oldu. Galatasaray'da elindeki Okan Hoca'nın da onay verdiği, işte Lucas Torreira ile daha önce milli takımla birlikte oynamış Vecino ismine yöneldi. Fakat burada gerçekten şimdi muhtemelen yarın öbür gün açıklamalar yapıldığında daha farklı, işte Lazio'nun son anda çıkardığı pürüzlerden bahsedilecektir ama net olarak şunu söyleyebilirim. Bu transferin gerçekleşmemesinin en büyük sebebi sosyal medya. Yani o akşam herkes bunu takip etti. Sen de biliyorsun, hepimiz gördük. Yani bizim yazdığımız haber tweetlerinin altına gelen mentionlar bir anda normalde hiç olmadığı kadar anında gelen tepkiler, işte sonrasında açılan hashtagler ister istemez bence yönetimi geri adım atmaya zorladı. Bunu şu yüzden söylüyorum. Yani Ndombele çok üst düzey potansiyeli olan bir oyuncu. Ama Galatasaray Ndombele'yi zaten bir ay önce isteseydi alabilirdi. Yani çok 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 istenildiği için alınmış bir oyuncu konumunda değil. Bunu şundan bağımsız söylüyorum. Yanlış anlaşılmaya çok müsait oluyor bu tip şeyler. O yüzden dikkatli seçmeye çalışıyorum kelimeleri. Ndombele'nin kötü oyuncu olmasıyla alakalı bir durum değil. Hatırlarsın yani ben sana kaç kere yayınlarda bunu söyledim. Geçen sene benim en çok istediğim oyuncuydu Ndombele Galatasaray'a diye. Oyuncunun profiliyle alakalı değil ama planlama olarak bakıldığında Galatasaray'ın bir ay önce alabileceği bir oyuncuydu Ndombele. Hatta şu bilgi de var. Yani Vecino transferi anlatılırken ben bunu bizzat yöneticilerin ağzından duydum. Yani Ndombele'yi biz bir ay önce alabilirdik ama Okan Hoca'nın aklındaki bir numaralı oyuncu Ndombele değil diye bir ifade direkt olarak yöneticilerden duyduğum bir şey bu benim. Vecino'yu da Okan Hoca'nın Ndombele'ye göre daha çok beğendiği. Yani en azından şöyle, şimdi insanlar kendi kafasındaki şeye göre yorumlamasın bunu. Yani Vecino daha iyi oyuncu, Ndombele daha kötü oyuncu demek değil bu. Hepsinin farklı özellikleri var ama Okan Hoca'nın kafasındaki oyun planı, şu an ihtiyaç duyduğu profile Vecino'yu daha uygun buluyordu Ndombele'den. Ama dediğim gibi son anda artık benim net gördüğüm sosyal medya etkisiyle ama tabii ki bu Lazio'nun son anda çıkardığı bir pürüz de olabilir. Galatasaray Vecino'dan vazgeçti ve Ndombele'yi kadrosuna kattı. Oyuncu şu anda Avrupa listesine bildirildi. Mesela bak Davinson Sanchez için de şunu söyleyeceğim. Davinson Sanchez konusunda da şöyle bir durum var. Yani Galatasaray Mayıs ayından beri Davinson Sanchez'le temas halinde. Tottenham kulübüyle Erdem Bey'in, Erden Timur'un yakın ilişkileri var. Kulüp yöneticileriyle samimi ilişkileri var. Oradan beri Davinson Sanchez'le görüşüyorlar ama en baştaki plan Nelson'un olası satışı üzerine bu oyuncuyu kadroya katmaktı. Sonrasında Okan Hoca biraz daha lider özellikli bir stoper istediği için ve bir fırsat doğduğu için Sergio Ramos'a yöneldi Galatasaray. Uzun süre biz bu Sergio Ramos ilgisini, detayları anlattık. Ama gelinen noktada şöyle bir şey var. Cumartesi akşamı Galatasaray maçı oynanırken, Antep'te maç oynanırken Erdem Bey Antep'e gelmedi. Transfer görüşmelerini sürdürüyordu. Ramos konusunda artık olay bitme noktasına gelmişti. Hatta şu detayı söylüyorlar. Kulüp tarafından gelen bilgi bu. Sergio Ramos'un bizzat Mauro Icardi'ye İstanbul'a Galatasaray'a geliyorum şeklinde attığı bir mesaj var. Artık anlaşmanın sağlandığı, Ramos'un da ikna olduğu, zaten bundan daha net bir kanıt olmaz herhalde. Bizzat Mauro Icardi'ye mesaj atıyor Sergio Ramos. İstanbul'a Galatasaray'a geliyorum diye. Galatasaray'da zaten Davinson Sanchez'le görüşmeler var ama kulübü on dört buçuk milyon euro yanılmıyorsam bonservis bedeli istiyor. O rakamlara çıkılmayacağı için kenarda tutuyorlar. Ramos'a yönelmiş durumdalar. Okan Hoca da Ramos'u tabii ki daha çok istiyor haliyle. Fakat sonrasında Sevilla'nın devreye girmesiyle, ki şöyle bunun altını dolduracağım. Sevilla daha önce ilgisi olmadığını bizzat başkanları açıkladı. Yani Sergio Ramos zaten Sevilla'dan çıkma bir oyuncu. İşte şu an çok güzel bir futbol hikayesi oldu tabii ki onun oraya gitmesi ama bundan on gün on beş gün önce direkt olarak Sevilla başkanına Sergio Ramos'u sorduklarında bizim o bölgeye yapacak bir transferimiz yok. Ramos bizim için çok maliyetli. Hatta şöyle mizahi bir cevap verdi. Yani Ramos Sevilla'da oynamak isteyebilir ama ben de mesela özel uçağım olsun istiyorum ama her şey insanların istediği gibi olmuyor dedi. Ramos konusunda o zaman bir ilgi yoktu. Galatasaray dediğim gibi, bu önemli bir bilgi bence. Icardi'ye direkt olarak geliyorum, anlaştım diye mesaj atıyor Sergio Ramos ama sonrasında Sevilla devreye girince işler değişiyor ve Sevilla'ya gidiyor. Galatasaray'da elde zaten çok uzun süredir görüştüğü bir isim olan Davinson Sanchez'le yeniden temasa geçiyor. Son gün artık sözleşmesinin de son bir senesine girdiği için Davinson Sanchez bonserviste indirim yapılıyor. Artık çünkü Türkiye defteri de kapanınca, Türkiye'de de transfer olma durumu ortadan kalkınca oyuncunun başka talibi kalmayacak ve seneye belki de bedava göndermek durumunda kalacaklar. O yüzden uzun süredir devam eden de temasları kullanarak Galatasaray dokuz buçuk milyon euroya indiriyor bonservisi. Davinson Sanchez'i kadroya katıyor. Dediğim gibi Vecino